aşk dediğin beklemektir ey sevgili. Kays gibi mecnun olana kadar, Hazreti Yakup gibi aydınla hasret kalana kadar beklemek, bekliye bekliye gözden olmak, sözden olmaktır. Ve beklemek dünyanın en asil eylemidir. Eğer beklenene değecekse bilesin. Aşk yanmaktır ey sevgili. Yanıp kül olmaktır. Kerem gibi aslına ermektir. Ateşin ortasına hesapsız girmektir. İbrahim Salih. Ki onun gönlünün yangınıdır. Ateşi gülistana çeviren. Ki yanmak insanı kurtarır. Hamlıktan, çiğlikten. Hem ne diyordu şair? Yanmışın halından ne bilsin ham? sükut gerektirir bize gayrı ve selam. Gözlerinden ayrı geçen her an yanmaktayım. Bilesin. Aşk bedel ödemektir ey sevgili. Bülbül gonca gülü görebilmek için her seher uyanık olmak ve güle ulaşmak için yüreğini gülün dikenine asmak, kanını akıtmak zorundadır. Ya ben ya ben yüreğimi nereye asayım ey sevgili Çünkü aşk bedel ister külfetsiz nimet olmaz Beklemek bedel ödemekse eğer hala ödüyorum o bedeli Bilesin Aşk vazgeçmektir ey sevgili. Mecnun gibi aklından, kerem gibi bedeninden vazgeçmek. Yardan gayrısından, cümle cihandan geçmek. Yemeden, içmeden, uykudan, uyanıklıktan ve vazgeçmekten bile vazgeçmektir bir gün. Senin için senden geçmişim, bilesin. Aşk bilmektir ey sevgili. Bir tek yari bilmek. Onu candan daha aziz bilmektir. Ondan gayrı bildiklerinin hiçbir şey olduğunu, dünyanın onunla mana bultuğunu bilmektir. Onun selamıyla gelen bela olsa eyvallah diyebilmektir. Kızmana, gülmene, gelmene, gitmene, hepsine eyvallah bilesin Aşk susmaktır ey sevgili Onun güzelliğini, iyiliğini tarif etmeye gücün yetmediği an susmaktır. Kelamın, kalemin, sözün tükendiği yerde mana'yı sessizliğe yükleyip susmaktır. Artık sustum ey sevgili bilesin. Aşk dediğin susup beklemektir. Aşk dediğin, aşk dediğin.